Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3. jenerasyon ve güncel fiyatı 3600 TL olan AirPods 3 ile tanışıyoruz. Ürünün hemen dış özelliklerine geçecek olursak alt kısmında bir şarj soketi, üst kısmında kulakları çıkarmamız için bir kapak, tam orta kısmında şarj durumunu gösteren bir led ışık var. Bunun dışında ağırlığı 38 gram civarında, uzunluğu 46 mm, genişliği ise 54 mm civarındadır. Kulaklığın yapısı önceki nesillere göre oldukça değişiklik göstermiş. İlk dikkatimizi çeken kulaklığın boyunun kısaldığını görüyoruz ve kulak içine oturan kısmının yine kulak içi şeklimize göre tasarlandığını görüyoruz. Bu şekilde kulaktan düşme riskini oldukça azaltıyor. Diğer dikkatimi çeken şey kulaklığın oldukça hafif olması. Apple aslında amaçladığı şeyi başarıyor gibi. Onlar birer cihaz değil, birer organımız gibi günlük hayatımızda bizlere eşlik ediyor. Teknik bilgilere gelecek olursak en dikkatimi çekenlerden başlıyorum. 1. Dinamik kafa izleme özellikli uzamsal ses. Film veya video izlerken sesin her yönden geldiği hissini uyandırır. Sinema salonlarındaki benzer bir ses deneyimi yaşatacağını söyleyebilirim. Örneğin sinema salonlarında bir patlama sahnesine denk geldik. Patlamanın sanki arkanızda olduğunu hissedersiniz. Bu sinemadaki ses sisteminin sesi arkadaki hoparlöre ses sistemi sayesinde daha yüksek sesle dağıtmasından kaynaklanıyor. Bu deneyimi Apple'ın bize bu ufacık kulaklarla sunduğunu görüyoruz. 2. Ten algılama sensörü. Kulaklığın üzerindeki sensörler sayesinde örneğin bir şarkı çalıyorken kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız zaman şarkının durduğunu göreceksiniz ve tekrar taktığınız zaman başladığını göreceksiniz. Bu sensörler sayesinde kulaklık kulağınızı algılıyor. 3. H1 kulaklık çipi. Bu kulaklık çipi sayesinde ilk AirPods serilerinden tam %50 daha fazla konuşma süresi sunuyor ve 2 kat daha hızlı cihazlarımıza bağlanma süresi sunuyor. 4. Bluetooth 5.0. En önemli özelliği batarya dostu olması. Bluetooth'um açık kalmış, şarjım bitecek derdini ortadan kaldırdığını söyleyebiliriz. Ve 2 megabit veri aktarımı ile örneğin oyun oynarken sesin sonradan gelme gibi sorunlarını tamamen ortadan kaldırdığını tekrardan söyleyebiliriz. 5. Adaptif EQ özelliği. Bu çok tartışılan bir konu oldu. Hatta sadece pazarlama için yapıldığı bile söyleniyordu. Bu özellik ile kulaklığın iç kısmındaki yani kulaklık içinde kalacak olan hoparlör sayesinde kulağın içindeki şekillerimize göre ses frekansını ayarlayıp her kullanıcıya ayrı ses deneyimi sunmaya yaradığını açıkladılar. Yani kişiye özel ses deneyimi. Nitekim her kişinin kulak yapısı birbirinden farklı olduğu için iyi düşünülmüş olduğunu söyleyebilirim.
Ve son olarak şarj kablosunu göstermek istedim. Bir ucu Lightning, yani eski nesil iPhone şarjı, bir ucu ise Type-C. Aynı zamanda AirPods bize bu neslinde kablosuz şarj özelliği de sunuyor. Sizlere özetle AirPods 3. nesili kendi bakış açımdan anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamı ve istek videolar için videolarıma yorum atmaktan çekinmeyin. Sağlıcakla kalın.